Davam devamdır. Yılmadan, yorulmadan ve yıkılmadan devam. İnancın ak ikliminde gözlerimde bir şafak aydınlığı, omuzlarımda davamın dev asa ağırlığı, istikbalin dağlarına, dağların ardındaki gül goncası günlere doğru sarsılmadan, devrilmeden devam. Değil adımlarımı, bakışlarımı bile sağa sola kaydırmadan, ezeli güneşin gösterdiği yolda, yolumda. Benim yolum her şeyin tükenişe aktığı şu fani dünyada taze başlangıçlara, sonsuz hayatlara uzanmaktadır. Kimler geçmedi ki bu yoldan? En başta sertacım sallallahu aleyhi ve sellem. Uğrunda her cefaya razı olduğum, her zorluğu dayanmaya karar verdiğim, zehirleri yudumlamayı şeref bildiğim, ateşlere dalmayı ahdettiğim göz bebeğim, sevgilim sallallahu aleyhi ve sellem. Şefkat yumağı kalbiyle, rahmet pınarı parmaklarıyla, merhamet nefisle, nesefi, nefesiyle bastığı yerde çiçekler açan gün ışığı bakışlı benzersiz insan. O yolda yürümek, o yolda ilerlemek, o yolda ölmek. Ölmek değil, dirilmektir. Tarık bin Ziyad radıyallahu anh bu yolda yürüdü, bu yolda öldü, Endülüs olarak dirildi. Alparslan aynı dava için çarpıştı, aynı dava için can verdi. Dirilirken Selçukluydu. Osman Gazi bu dava için ter döktü, son nefesine kadar bu yolda ilerledi. Tekrar dirildiğinde bu kez okyanuslar teri, kıtalar bedeni, iklimler nefesiydi. Evet, bu dava dev doğurur. Ölümün kucağına düşerken dahi eyvah davam diye haykıracak kadar gayesinin olmuş, mükemmel insanı doğuran ve onu zamanın harikası yapan bu davaydı.
Ve ardından gelen gözü yaşlı, alınları secde akı, isimlerini tevazu toprağına gömmüş gizli kahramanlar yetiştiren de onlar ki onun yolunda, onun izinde, onun talebeleri. Kainatı kalplerine sığdırmış bir avuç sevda eri. Yazılmamış destanların, okunmamış şarkıların, unutulmuş mukaddes aşkların beklediği Mesih nefesliler. Hissedin, inancın ak ikliminden estirdikleri rüzgarlara çevirin yüzünüzü ve dinleyin. Ben de aynı davayla çıkıyorum dünyanın karşısına. Ümidimle, azmimle, inancımla. Gayem için her zorluğun inadına, her engelin rağmına yürüyeceğim. Yolun üzerinde dertler, iftiralar, engeller, vefasızlar, nadanlar, çilesizler, Yezidler. Durmayacağım. Çünkü davam devamdır. Evet değerli izleyiciler, davam devam. Böyle bir e, sevdaya kapıldık. Bu güzellikleri birebir yaşayarak çok şey öğrendik. Çok çok e, hayatın manasını, gayesini, özünü adeta e, bir gün bir sene gibi bize ders verdi, hayat dersi verdi. Pişman değilim. Bir ömür serdim Rabbimin yoluna. Bin ömrüm olsa bini de onun için feda ederim. Çünkü ben belki bir aldıysam bin de geri aldım. Yani bana değer verdi Rabbim. Kulum dedi. İmdat dediğimde başımı okşadı. Yanımda oluşu verdi. Sevgisiyle, merhametiyle, yardımıyla. Yüzlerce genç yetişti bu sevgi atmosferinde. Beraber güldük, beraber ağladık. Beraber duygulandık. Çok güzel günlerdi o günler. Hala hizmet devam ediyor. Müessesemizde şu an yirmi iki öğrenci var.
Yıllar bizi yıpratamadı. Bilakis ömrümüze güzellikler kattı. İşte onlardan azar azar sizinle gün be gün paylaşarak bazı hatıraları, hey gidi günlere biz derken sizi de ortak etmek istiyorum. Maksadım o. Göreceğiz ki hayat sadece zevk ve sefadan, eğlenmekten ibaret değil. Hayat öğrenmektir. Hayat sevmeyi bilmektir. Sevdiklerinle hayatı paylaşmaktır. Hayat bize bir şeyler öğreterek ömrümüzden gelir geçer günler. İşte o günleri paylaştığım geçmişteki hatıralardan yad ederek başlamak istiyorum. Bir defasında e, yine böyle kamp hatırası. Kamptayız. E, kırk elli kişi var öğrenci. E, öğrencilerin beş haftalık e, şeyi bitti, eğitim süresi. Yaz okulu projesi.